Hocam bir hakem olarak ne hissettiriyor sana Beşiktaş?
Olacağım diyor ya. Kimse engel olamaz diyor Aydın.
Valla ben Beşiktaş'ın mücadelesi, kararlılığı, isteği bir şampiyonluk havasına girdiklerini çok net gösteriyor.
Benim şampiyonluğuma.
Yani Beşiktaş ligin bana göre en iyi mücadeleden ve oynadığı her maçı da kazanmak için sahaya çıkan bir takım izlenimini her zaman verdi. Ve bugün de yine Cüneyt Çakır'a rağmen maçı kazandı. Josep de Souza golü sadece Başakşehir'e değil, Cüneyt Çakır'a da atmış oldu. Onu da söyleyeyim.
Oo, hocam sert laf.
Evet, öyle.
<laughs>
Yazık yani.
Sert laf.
Gerçekten, gerçekten hakemlik adına yazık.
Sert laf.
Aydın bak çok ağır ifadeler kullanacağım. Bana yakışmaz Cüneyt Çakır'la ilgili. Olayı hani böyle
Buyur hocam konuş yani ağır ifade derken hakaret edecek halin yok hocam.
yani duygusal olarak kelime, hukuksal olarak
Ya yok bırak hocayı gazlama Aydın. Bırak hocam Allah'ını seversen. Ağır ifadelerde kullan. Zaten sen gerekli şeyi söyledin hocam.
Hayır.
yazık ya. Yani
Yani benim görüşüm
Ya sen bir saniye.
Cüneyt Çakır'ın kalıbına yazık ya Aydın. Kalıbına yazık ya. Böyle hakemlik mi olur? Ayıptır ya. Sen Trabzon Fenerbahçe maçı, efendim Galatasaray Ankaragücü maçında Galatasaray'a, Trabzon'da Trabzon Fenerbahçe Trabzon'a, bugün de Beşiktaş'a. Hayırdır Cüneyt Çakır? Neyin peşindesin sen? Sen Türkiye'nin en önde hakemisin.
herkese bir sefer dokunayım demiş hocam.
Evet. Yani ama ilginç bak Emre, yani ben yıllarca hakemlik yaptım.
<laughs>
Yani böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Bir de bak MHK de destekliyor. Bak hop Trabzon Fener, arkasından Ankaragücü Galatasaray. Anlatabiliyor muyum? Orada görevlerini yaptı. Yani hakemliğini yaptı işte. Anladınız siz ne demek istediğimi. Hakemliğini yaptı orada. Sonra Ankaragücü Galatasaray maçında hakemliğini yaptı. Ondan sonra bugün yaptı hakemliğini. Bu olmaz. Sen en önde hakemsen bırak.
Hocam yani şunu mu diyorsun? Hocam Cüneyt Çakır ligi dizayn mı ediyor diyorsun?
Verdiği vermediği tüm kararlarla ligi dizayn ediyor. Böyle bir şey olmaz. Aydın ve maç almaya devam ediyor. Olabilir. Hakem formsuz olabilir. Mesela Trabzon'da var da bununla ilgili görmemiş, hata yapmış diyelim hani, varsayalım hani. Ben öyle düşünmüyorum da.
Ya hocam bunun formla formsuzlukla alakalı bir durum değil ki hocam bu. Vermedi mi pozisyonu?
MHK niye maç veriyor işte onu diyorum. Yani hakem, evet hakem diyelim ki bunları yapıyor.
Hocam ya vermedi mi? Bak şimdi hocam. Hocam bak şimdi penaltı pozisyonundan konuşalım.
Emre hakem bu hataları hakem bunları yapıyor da Emre bu MHK niye ısrarla maç veriyor? Niye veriyor sence Emre? Mutlu demek ki değil mi bu hatalardan birileri? Demek ki hoşuna gidiyor birileri.
Yani demek ki bu hakemin iyi maç yönettiğine inanıyorlar hocam. O çıkıyor yani.
İyi maç.
İyi maç yönettiğini düşünüyorlar.
Şimdi biz
Öyle düşünüyorlar değil mi?
Evet. Öyle düşünüyorlar hocam demek ki.
geçenlerde de bunu konuştuk. Şimdi bak yalnız hoca diyor ki Trabzon Fener maçında Trabzon'un penaltısını vermiyorsun. Ankaragücü Galatasaray maçında Mustafa Muhammed'in kırmızı kart olmayan pozisyonda kırmızı kart göstertiyorsun.
Kırmızı kart.
Bu arada penaltı ile ilgili Cüneyt Hoca, pardon Cüneyt Hoca diyorum, Fatih Hoca penaltı değil demişti ama o gün konuşmuştuk. Arda'nın eline gelen topla ilgili Selçuk Hoca penaltı olarak değerlendirmişti. Ama kırmızı kart konusunda bunu söylemişti.
Penaltı.
Ve devam ediyor Selçuk Hoca, diyor ki Bugün de diyor Beşiktaş'ın net penaltısını vermiyorsun.
Evet.
Sen hakem olarak ligi dizayn ettiğini düşünüyorsun. Şimdi bir hakemin hocam böyle bir şey gücü nasıl yeter ya?
Ya Aydın yetiyor işte. Yetiyor, görüyoruz. Trabzon'da Trabzon ağır yara aldı mı? Aldı. Ankara Gücü maçında Galatasaray ağır yara aldı mı? Aldı. Bugün Beşiktaş Josep de Souza bu golü atmasaydı ne olurdu? Ağır yara alır mıydı, almaz mıydı?
Alırdı yani şöyle, bugün Beşiktaş kazanamasa, Fenerbahçe bu hafta kazansa puan farkı 1'e düşecek.
Alır değil mi? O yüzden Josep de Souza bu golü sadece Başakşehir'e değil Cüneyt Çakır'a da attı.
Bir daha söyler misin hocam?
Yani o yüzden diyorum Josep de Souza bu golü sadece Başakşehir'e değil Cüneyt'e de atmış oldu. Çok net.